Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız sevgili Akrep Burcu'm? İnşallah iyisindir. Sağlığına duacıyım efendim. Şimdi sevgili Akrep'cim, neler var neler yok hepsini sana teker teker yorumlayacağım. Ama onun öncesinde sen niyetini tutarken ben de birkaç bildirimde bulunmak istiyorum tabii ki. Sevgili Akrep Burcu'm, yükseleni akrep olan, sevdiği için Akrep Burcu'nu dinlemek isteyen, sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklayıp abone olursan çok mutlu olurum. Eğer ki sizden bir istirhamım var, e, emeğimin karşılığı mı diyeyim, saygımı diyeyim, ne diyeyim, siz karar verirsiniz. E, iki üç saniyeciğinizi e, rica ediyorum. Beğeni, yani like'larınızı, beğenilerinizi tıklarsanız çok mutlu olurum. Videoların devamı için bu çok gerekli bir şey. Sevgili arkadaşlar, eğer ki videolarımdan e, ilk siz haberdar olmak istiyorsanız, size misafir olmamı istiyorsanız bildirim zili butonu var sarı çan şeklinde. Ona tıklayıp tümünü işaretlemeniz yeterli. Bir de demişsiniz ki yorumlarda e, özel bakı için, fal için nasıl ulaşabiliriz sizlere diye. Videoların altında açıklama kısmı var. Orada WhatsApp numaram var. WhatsApp numaramdan bana yazarak ulaşabilirsiniz. Muhakkak size dönüş sağlarım sevgili Akrep Burcu. Evet, neyse halin çıksın falin diyelim mi? Diyelim bakalım. Evet, niyetin güzel. Evet, tutacak. Çok çok kısa bir zaman var. Kısa bir zaman ama. Şöyle evirelim, çevirelim bakalım neler var neler yok. Sevgili Akrep Burcu'm. Evet, şöyle başlayayım. Sevgili Akrepçim, yaşadığın zorlu günler var. Yani zorlu günler yaşıyorsun şu sıralar. Bu zorlu günler nedeniyle her şeyden böyle endişe ve kaygı duymaya başlamışsın. Endişe duyuyorsun, kaygı duyuyorsun. Böyle sıkıntı, böyle buhran, endişelisin. Bu kaygılar kimi zaman korku işte, kimi zaman da asabiyet olarak yansıyor ama etrafına. Yani etrafına karşı birazcık böyle ses yükselmesi, ne bileyim ben böyle sinirsel tepkiler, bu nedenle işinde ve ilişkilerinde sorunlar yaşıyorsun.
Yani üzülüyorlar. Hani du- dua bile ediyorlar hani senin için ne, ne oluyor, ne ediyor gibilerinden. Yapma güzelim benim. Sevgili akrepciğim. Sen böyle bir insan değilsin. Doğal olamama ve konsantrasyon sorunları çekiyorsun aslında. Yani e, başka bir sıkıntıların var. Yani o sıkıntılardan gelme bir şey bu. O sıkıntılarını tamam, sıkıntılar hepimizin var be güzelim. O sıkıntıları böyle hani eve gittiysen evde bırak, şey evde bırak diyorum. Neredeyse o sıkıntıları beyninin bir kenarında bırak. Onları düşünmek için ayrı bir zaman ayır kendine. Yani etrafındakiler yavaş yavaş e, senden kaçabilir, senden sıkıntıları seni sevdikleri için sesleri şimdilik çıkmıyor diyebilirim. Bu sorunlardan kurtulman için biraz daha böyle fazla çaba sarf etmen gerektiğini söyleyebilirim. Biraz daha değil, biraz fazla çaba sarf etmen gerekiyor. Kaygı ve endişe gibi duygular insanı rahatsız eden duygulardır çünkü. Hem seni rahatsız eder canım benim, hem de karşındakini de rahatsız eder. Fakat hayatın bir parçası olduğunu kabul etmen gerekiyor. Yani yaşadığın zorlu süreçten kurtulmak için süreci benimsemen gerekiyor. Sen şey yap, e, süreci benimse, e, o sıkıntıları, kaygılarını inan ki sen çözersin. Neleri çözmedin ki? Yani hangi gecenin sabahı olmadı? Her karanlığın bir aydınlığı var. Muhakkak e, yolunu bulursun. Çünkü yolun gerçekten açık. Hayatın ve inançların arasında büyük tezatlıklar oluşmaya başlamış. Yani böyle hayatınla ile ilgili, inançlarınla ile ilgili. Yani şöyle e, bir yaşam sürüyorsun ama bu yaşantında böyle bazı inançların var. Yani inanç derken bu dini inançlardan bahsetmiyorum sevgili arkadaşlar. Ee, inançlarında böyle hani bir dostuna inanmışsındır, bir eşine, bir, e, bir yalan yakalamışsındır. Böyle bir tezatlık var. Dürüstsün yani dürüst gidiyorsun. Çizgin çok düzgün. Düz gidiyor ama hayatında işte biraz e, eğrilikler var. Yani karşındaki e, tezatlık dediğim o. Başına gelen olaylar seni hayata karşı böyle kindar ve gücenmiş hale bürümüş. Yani yakaladığın yalanlar olabilir, şeyler olabilir. Bunlar e, seni gücendirmiş yani. Yakalıyorsun, e, yüze vurmuyorsun ama. Yüze vurmadığın için de hani ciddi şeyleri diyeyim. Hani normalde küçük ufak tefek yalanlar olur herkesin hayatında ama yüze vurmadığın için de seni de birazcık işte dediğim gibi şey yapıyor. Gücendiriyor. Bunun farkındasın aslında. Hayat ile aranı düzeltmeye çalışıyorsun, çabalıyorsun bununla ilgili. Hayatta kalmak için ekstra mücadele etmen gerekmiyor. Bunu sen de biliyorsun.
Yani ne kadar zorlu günler geçiriyor olsan da falın başında söylediğim gibi, fakat sen nedense hayat senden çok şey bekliyormuş gibi davranıyorsun. Hayat herkesten çok şey bekliyor. Hayatta yaşadığın sorunlara çözüm aramak yerine hayat ile kavga etmeyi tercih ediyorsun aslında. Bu da seni işte çok fazla yoruyor. Yani böyle kafanın karışıklığına neden oluyor. Ama yolun dediğim gibi sevgili Akrep Burcu'm açık, e, boş kafayla düşün. En güzel düşünce böyle sakinleş, böyle hafif bir müzik dinle ya da hiçbir şey dinleme, kuş sesiyle şey yap, bir şeyler yap. Yani böyle daha güzel düşüncenden eminim. Yani e, bu bak gene devamı geliyor e, fincan içinde sevgili arkadaşım. Hayata dair hani inançlarını kaybettin dedim ya ve sahip olduğun gücünü, inancını, gücünü sen korursan istediğin her şeyi alabilirsin. Doğru kelimeleri de alabilirsin, her şeyi. Hayatta başarılı olmamanın tek nedeni kendi ürettiğin ve nedeni olmayan kötü düşünceler. Kötü düşüncelere saplanma. Bu düşünceler senin hayattaki tek engellerin çünkü. Kötü düşünme. Bu engelleri kaldırmak sadece senin elinde ve bunun için gerekli olan güce sahipsin. Evet. Bak, bütün güç senin üzerine gelmiş, böyle e, tepene oturmuş. Güç sende artık. Güç sende olacak. Yani onun için de e, yoluna devam ediyorsun. Sadece kafandaki böyle kurguları bir kenara at. Yani kötü düşüncelerinden böyle kendini arındırdığın takdirde hayatın geri kalanı için doğru yatırımlar yapma fırsatı elde edeceksin çünkü. Unutma ki insanın en büyük düşmanı kim? Kendisidir. Yani karşındaki, öteki, şusu, busu, yani e, hani ikincisi dostudur derler. Boş ver onları. En büyük düşman önce kendisidir. Kendine hani ne yaparsan sen kendine yaparsın derler ya. İşte söylemek istediğim o sevgili arkadaşım. Evet bak, güzel şeylerim geliyor, haberlerim. Maddi olarak rahata ereceğin günler çok yakın. Hırsın ve azmin senin rahatlamana ve mutlu olmana neden olacak. Fakat e, para kazanma hırsını biraz daha kontrol altına alman gerekiyor. Para kısa vadede mutluluk getirebilir. Fakat hayata paradan daha önemli birçok şey var. Bu nedenle kendini frenlemen gereken zamanları iyi bilmelisin. Daha fazla mutlu olmak için sadece daha fazla para kazanmak yetmeyebilir. Ama bayağı bir böyle paralar böyle dalga dalga geliyor. Balıklar böyle dalgaların içinde hep. Sağlık Ve aile gibi konuları da dikkat etmen gerekiyor yani. Şeyden öte, hani paradan öte. Yani onları da ihmal biliyorum ki sen etmezsin. Bak burada da sıkıntılarım, mıkıntılarım valla hani böyle derim ya e, mutluluk gözyaşların olacak. Hani ben e, hayatının e, iyiye gideceği şeye mutluluk gözyaşları diyorum ona. İyiye gidecek. Seni düşünen böyle yaşlıcana bir biri var. Çok düşünüyor seni. Yani onu ziyaret etmen mi gerekiyor? Böyle bir özlem, bir şey duyuyor. Yani dualarını alıyorsun. Bu muhtemelen hani annesi, babası, yaşayanlar, teyzesi artık neyse odur diye düşünüyorum. Ama bir ziyaret etmen gerektiğini e, düşünüyorum. Böyle ton ton bir şey. E, onun duaları üzerinden eksik olmasın. Allah razı olsun ondan da. Evet sevgili Akrep Burcu'm. Valla çok güzel bir faldı. Ee, birazcık böyle değişik e, bir faldı. Ben benim çok hoşuma gitti. Sevgili Akrepçim, senden istirhamım, falın başında da söylemiştim. Ee, beğenilerini, like'ını e, esirgemezsen benden çok teşekkür ederim. Videoların devamı için önemli. Ee, sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Oraya tıklayıp abone olursan da çok mutlu olurum. Başka ne kaldı? Heh. Eğer ki e, böyle sarı çan şeklinde bildirim zili butonuna tıklarsan, tümüne işaretlersen, her nerede olursan ol sana misafir olurum. En yeni videolarımla sana gelirim. Tıklarsın, dinlersin beni canım arkadaşım. Evet, kendine çok iyi bak. Sağlıcakla kal, mesafeli kal, maskeli kal. Hoşça kal sevgili Akrep Burcu'm. Bay bay efendim.